Eğitim öğretmen olunmaz.
El kuşu latrik. El kuşu.
Arkadaşlar merhaba.
Keko alacağım ben mahalleye.
Fark ettin mi? Bugün ilk defa düzgün giyinmiş.
Ne var ki?
Hep eşofman giyindiğin için.
Rahat seviyorum.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Gözükmesin o.
Söyle, geriye git. Işık şu an seni hiç iyi göstermiyor.
Bugün ne mi? Benim odamı tanıtıyoruz. Dün gece yaptığım çılgınlığı tanıtıyoruz mesela.
Hayır.
Ha.
Televizyonu çalmış.
Olmaz mı?
Evet, televizyon odasına çıkarmış.
İyi değil mi?
İyi.
Değil.
Bugün planımız ne? Açıklıyorum.
Nuri sakatlanıyor.
Ya neden? Bir şey soracağım ya. Ufak bir şey sadece.
Sor.
Olanlar hep bana oluyor. Düşen, kalkan, uçan, kaçan her şey bana oluyor. Niye bu?
Merdivenden sürekli düşen sen olduğun için plan öyle.
Şurada düşüp ben mi hep bir tarafını kırıyorum?
Ayağım kayıyor.
At koşturur gibi inersen aşağı uçarak beş merdiven atlaya atlaya.
Na, na, bak. Bak.
Ayağının kayması normal.
Böyle olur.
Ben böyle inmeyi sevmiyorum. Böyle inmek ne ya? Böyle böyle sarmıyor bak. İnerken nasıl ineceğim?
İn şimdi bak bak şimdi bak bak.
Niye şöyle ineceğim şöyle.
Bak
Böyle
Şöyle inme bile öğreneceğim
böyle.
iniyor ve her seferinde düşüyor.
ya. Ayağım kayıyor.
Ay, bir de hep nerede biliyor musun? Şurada. Hani şurada bir şey yok.
Tamam.
Şurada.
Şşt, ses yapmayın, babanız duymasın. Arkadaşlar şu an Murat abiniz balkonda.
Dizi.
Biliyorsunuz o balkonda dizi izliyor. Biz de içeride plan kuruyoruz. Planımız Nurettin merdivenden düştüm şakası.
Ha gene ben. Benim daha yeni haberim oluyor.
Süheyla ile ben planladım şimdi. Tamam mı? Sen düşeceksin.
Hayır.
Bir ses yapacaksın. Sonra Süheyla baba koş diyecek. Hayır. Tabii ki de hayır.
Plastik olsa vururdum.
Geriye giderseniz kamera sizi de görecek. Süheyla babanı buraya getirecek. Nurettin, oyunculuğuna güveniyoruz. İyi oyna lütfen. Hayır, merdivenden düş. Bay <laughs> bayılma. Sen baygın olamazsın.
Bayılanlar da böyle bayılmıyor mu?
Baban seni gıdıklar çünkü bayılırsan. Yani ayağım mı acıdı dersin, kolum mu acıdı dersin, ne dersin?
Ama ya yine ben yaptım. Geçen de ben yaptım. Kızacak şimdi bana.
Kızmaz. Ben bir yere saklanayım. Haydi. Hazır mıyız?
Aa!
Şimdi değil.
Şurada düşeceksin.
Havuzdan mı?
Merdivenin dibine düş. Merdivenin yok. Süheyla'nın olduğu yere düş. Süheyla'nın olduğu yere.
Soğuk.
Çok.
Üşürüm.
Hadi. Bir şey olmaz. Dur ben şuraya saklanayım.
Ne yapacağım?
Dur dur çekimi iyi ayarlayayım. Görünüyor mu? Dur. Kamera kaybolmasın.
Düşünür gibi düş.
Evet, burada beni göremez büyük ihtimalle. Hazır mıyız? Söyle, hazır mısın?
Değilim ben nasıl yapacağım? Ben heyecanlandım ben.
Heyecanlanacak bir şey yok. Dur, çekim ayarlayamadım zaten. Şimdi ayarladım.
Ben yapamam, korktum. Bu yapsın ya.
Saçmalama. O iyi oynayamaz. Merdivenden düşen hep sensin. Hazır mısın?
Bunun, bunun oyunculukla ne alakası
Gerçekler.
İyi oyna.
var?
Hazır mısın?
Düş anne.
Hazır mısın?
Bir şey soracağım.
Öyle olur mu?
Bu pozisyonda düşeni hiç gördün mü?
Ya ya.
Bence de şey yap mesela, ayağını merdivene yukarı doğru uzat, yat.
Jimnastikçi miyim ben ya? Lastik miyim bu ne?
Bu tarafa yat.
Böyle, ulan böyle yap.
Evet evet. Evet evet olsun. İkisini de uzat, ikisini de.
Ölü taklidi yapıyorum ben o zaman, böyle kafam çarpıyor.
Hayır hayır kalkamıyorum baba falan, tamam mı?
Şu poponu şuraya koyak.
Hazır mıyız?
Oha! Yok öyle.
Hadi ya, gerçekçi ol biraz.
Anne bu ne? Gel buraya, buraya gel. Bu, bu, gel buraya gel. Bunu niye gerçek? Allah için bir yaklaş.
Yaklaşamam şu an. Konum aldım, konum aldım çekmek için.
Gerçekçiliğe bak.
Konum aldım ne demek ya?
Allah ay.
Konumumu aldım yani ben. Ha.
Burada şimdi bacağını mı kırmış oluyor, poposunu mu kırmış?
Şimdi sen gerçek düşmüş oluyor, kalkamıyor oradan. Tamam mı? Söyle şimdi, oyunculuk sende.
Çok soğuk lan.
Bağırarak koş şimdi. Bir, iki, üç.
Baba!
Aa, aa, yalan.
Bağır.
Nuri düştü.
Hey! Kim?
Merdivenden düştü.
Kim ya?
Amcaoğlu.
Nasıl?
Aa.
Yere yapıştı.
Lan? Oğlum? Şşş! Nurettin.
Dur dur benim ağrıdır.
Nasıl benim?
Merdivenden at gibi iniyordu gene.
Aa, dur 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 tipe bak.
Dur, dur oğlum. Neresi acıyor? Nere, nere?
Şuradan iniyordu, ayağa kaydı, şuraya yapıştı.
Oğlum.
Aa, dur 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 dur.
Sırt üstü.
Nere oğlum, nere?
Ya benim benim.
Şey arasana kızım, ben telefonu ambulans arasana.
He çok kontür yazıyor benden arama.
He?
Kontür yazıyor, kontürüm yok.
Ya benimkinden ara, benimkinden. De kontrol kontrol düşüyor şimdi ya.
Benim benim ağrıyor.
Oğlum.
Hareket ettin mi?
Dur, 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 dur.
Aa.
Dur.
Şöyle beni buradan
Hı.
Dur.
çek.
Şey, arasana kızım şu yüz on iki.
Ya çek diyor.
Çek çek.
Dur. Ne, niye çekiyor? Bırak.
Çekersen beni çıkar.
Hayır, hayır bebeğim. Hayır kızım. Dur, bırak sen, bırak.
Ya beni buradan alın bir.
Şu, şu yüz on iki. Kızım yüz on iki arasana. Git telefonumu getir.
Ya bırakmıyor.
Beni çek. Beni çek.
Süheyla.
Hı.
yüz on iki ara. Şura mı?
Aa, beni.
Kızım arasana şu yüz on iki.
Çek beni.
Çocuğum.
Götür beni.
Çocuğum.
Götür. Aa.
Kız.
Aa.
Süheyla.
Bırakmıyor, nasıl arayayım?
Çek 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 çek.
Belin çıkacak.
Benim mi? Çek çek. Çeksene lan. <laughs> Ya, ya benim, benim suçum ne ya?
Aklımı aldın. Aklımı, aklımı, aklımı aldın.
Ya benim suçum, aa suçu ya, bunun suçu. E bu ne abi? Gene bir pay ben yedim ya. Ben yedim.
Dudağım patladı biliyor musun?
Nasıl dudağın patladı? Söyle ama.
Bir anda açıldı bura.
Söyle baban dudağına bak.
Yürü yürü yürü.
Aç. Vallahi dudağım açıldı.
Gelin buraya. Beni yalnız bırakmayın.
Sen de bunlara uyudun değil mi?
Hayatım şakaydı sadece, şaka.
Bir gün, bir gün hık hık diyeceğim, ben gideceğim.
Çocuklar.
Ondan sonra görürsünüz.
Gelin çocuklarım. Gelin yavrularım.
Çocuklarım.
<laughs>
Gel gel. Oğlum gel gel.
He.
Hayatım şakaydı, sadece şaka.
Vallahi onların suçu.
Ya bu nasıl bir şaka?
Ben şimdi uyandım. Bana da yalan söyledi. Saat sekiz dediler, daha saat altı buçuk.
Nasıl altı buçuk saat? Söyle saat nasıl altı buçuk?
On sekiz. Şu an yedi.
Saat yedi.
E, mevzumuz, mevzumuz saat değil.
Yarım saat oldu. Ne oldu?
Evet, mevzumuz.
Nurettin planladı Murat. Bizimle bir alakası yok.
Vallahi ya. Ben rüyamda mı planladım bunu?
Şimdi çıktı dedi ki ben dedi düşerim.
<laughs>
Zaten koşuyorum dedi. Babam ama kanar inanır dedi.
Hayır. Bağırdılar çağırdılar.
Gelin dedi, babamı kandıralım dedi.
Dediler ki düzgün giy.
Hepsi Nuri ya.
Dediler ki eşofman giyinme, düzgün giy. Ben de gittim bunu giydim. Babamdan sonra dediler ki bu düzgün giyinme.
Biz öyle bir şey dedik mi?
Bizden öyle bir şey çıkmadı.
Sen de bunları koydun değil mi?
Yoksa ben pantolon giyiyor mu? Sen biliyorsun.
Bil, işte beni kandırdılar hayatım.
Ya bak ya bak ya.
Heh.
Ucu bize dokun.
Ben sana yüz on ikiyi aradamıyorum mu?
Ne?
Seni niye aramıyorum?
Hayatım.
Hayatım bu.
Bak şimdi.
Aa!
Anlaşabiliriz.
Aa! Hey!
Anlaşabiliriz.
Öyle kaçarsın.
Hadi kızım. Şakaydı şaka şaka.
Başlarım sizin şakanıza ha.
Vallahi da o ikisinin suçu.
Nurettin'in
Tuttum.
Sen mi?
planıydı.
Koş Nuri. Kurtar kendini.
Ben kendimi kurtardım, bilgisayara bakmayayım.
Seni kim kurtaracak söyle.
Seni kim kurtaracak şimdi kızım?
Nuri hainlik yapıyorsun şu an dostum.
Seni kim kurtaracak kızım?
Ah.
Seni kim kurtaracak yavrum?
Ama ama bak şimdi. Aç, açıklamam mı?
Murat köpek içeri girmiş.
Var ya. Sen var ya, sen bittin bittin.
Hayatım şakaydı şaka şaka. Vallahi şakaydı.
Şaka öyle mi?
Evet.
Ha, iyi gel o zaman bakayım gel.
Bir şey yapmayacaksın değil mi?
Gel gel. Gel.
Ne korkuyorsun ya?
Şakaydı şaka hayatım.
Şakaydı, ufak şaka.
Şakaydı yavrum.
Ufak şakalar.
Siz bittiniz.
Sen mi? Sen yaptın, ben yapmadım.
Ne yapıyorsun ya? Ah cidden sakatlandı.
Çarptı Allah. Hak ettin sen. Sen bizi ispiyonladın.
Au.
Ben de onu ispiyonlayayım. Televizyonu odasına çıkarmış.
Odaya mı çıkartmış televizyonu?
Bak burada ne var?
Babamın haberi vardı dün geceden.
Evet.
Odaya çıkartacağım demedin sen bana bunu.
Çıkartacağım dedim. Sistemi de kurdum, film izledim. Bak PlayStation'da vuruyor.
Buraya çıkartmış bütün sistemi.
Aşağıda bak biz bunu aşağı yaptık sesini duymayak diye. Çok bağırıyor diye.
He.
Buraya çıkmış.
Ya sanki bilgisayarı taşıdım, canım acıyordur ya.
Bir şey soracağım. Niye herkes kirli şeyler ortaya döküyor burada?
Diğerine...
İtiraf günü.
İyi, benim itirafım yok.
Ben aslında diğerini çalacaktım. <coughs> Diğerini bağlayamadım de dün gece.
Diğerini telefona bağlayamamış. Telefona bağlanıyor ya bu.
Bu da bu da bağlanmıyor. PlayStation'ı getirdim de kurdum.
Ben hayatımı kurtardım gibi gözüküyor.
He.
Bence de.
Ya acıktım ya.
PlayStation'da film izleyebiliyor musun?
Evet, Netflix'i kurdum.
Hadi be.
Hah.
Ne hı ya, ben ne yaptım şimdi? Yok kabak yine benim başıma patladı yani.
Burada iki kişi kalamayız yalnız. Hanımefendi, lütfen kendi odanıza gider misiniz? Benim bura.
Bu ne ya? Herkes kovuyor.
Biz Netflix izliyor.
He güle güle.
Aa.
Ödevim var.
Görürsünüz siz.
He.